Herkese merhaba, ben Buse, 19 yaşındayım. Bu yıl Boğaziçi Üniversitesi'nde hazırlık okumaya başlayacağım. Aslında YetGen'e neden başvurduğumu anlatmadan önce çok kısa YetGen'le nasıl tanıştığımdan da bahsetmek istiyorum. Benim için ne yazık ki çok geç kalmış bir tanışma oldu. Bu yıl tercih günleri için MEF Üniversitesi'ni ziyaret ettim ve Erhan Hoca ile tanışma fırsatı yakaladım. Sohbet ederken Erhan Hoca'nın bu eğitimden bahsettiğini duydum. Daha sonra Google'dan, Instagram'dan eğitimin içeriğini araştırdım ve direkt olarak içeriği gördüğümde zaten başvurmaya karar vermiştim. Çünkü bu eğitim benim senelerdir hayalini kurduğum ve ütopik olduğunu düşündüğüm o üniversitenin bir simülasyonu gibiydi. Kendini müfredat gibi bir kavramla sınırlamadığı için aslında size gerçekten çağa uygun birey olarak yetiştirebilen ve öğrendiğiniz bilgiyi nerede kullanacağınızı düşünmenize mahal vermeyen, çünkü tamamıyla kullanacağınız bilgilerle sizi eğitebilen çok temel bir eğitimdi bu. Bu yüzden zaten başvurmaya dediğim gibi karar verdim. Sonrasında aslında ayrıntılı düşündükçe alacağım eğitimin yanında bu proje sayesinde tanışabileceğim insanların da hayatımda çok güzel yer edinebileceğini ve bana çok fayda sağlayabilecek insanlar olacağını fark ettim. Çocukluğumdan beri hep çevrenizdeki 5 kişinin ortalamasısınızdır lafına çok inandım. Bu yüzden kendim bireysel hırslarla bir yerlere gelebilmektense, birilerinin üstüne basarak bir yerlere gelebilmektense yanındaki insanlarla birlikte yükselip birlikte bir şeyleri başarmanın gücüne inandım ve takım çalışmasına hep önem verdim. Bu yüzden aslında 17-18 yaşında böyle bir şeyin içinde bulunabilen ve belli idealleri olan insanlarla tanışmanın da dünyadaki farkında olduğumuz ancak çözüm üretemediğimiz bu sorunlara belki de bir merhem olabilmekte bana fayda sağlayacağını fark ettim. Dünyadaki bu sorunların çözümü için bir şeyler yapmak istiyoruz. Ancak sürdürülebilir bir çözüm bulabilmemiz için bence yeteri kadar yetkin değiliz. Daha yetkin bireyler olabilmek için bu projenin içinde bulunmaya karar verdim. Umarım siz de beni aranızda görmek istersiniz. Birlikte çok güzel şeyler başarabiliriz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.